Aşkım, çok pişmanım.
Niye aşkım?
Seni en yakın arkadaşınla aldattım çünkü.
Ay gördün mü Jülide?
Kız yemin ediyorum tahmin etmiştim ya.
Olsun aşkım. Ben de seni kardeşinle aldatıyorum zaten.
Görüyor musun? Söylemiştim ben sana.
Vay şerefsiz domdom.
Hangi kardeşimle?
İkisinle de aşkım.
Ay, ay bakamayacağım.
Bu ne biçim hikaye lan? Kimin eli kimin cebinde belli değil.
Ay sen ne anlarsın dramadan enişte? Bütün ülke bununla çalkalanıyor.
Sana bir şey itiraf edeceğim aşkım.
Çabuk et aşkım. Ben de edeceğim.
Allah belanızı versin. Aşka bak.
Şşt, bir sus enişte ya. Ya evet abi burası çok önemli.
Aşkım ben seni...
Olsun Jülide, tekrarı var, gene izleriz değil mi?
Heh, izleyelim.
Uçmuşsunuz lan siz. Vallahi uçmuşsunuz.
Sen konmuşsun da ne olmuş ya?
Neredesin kızım 2 saattir?
Sifon çektim. Maksat spor olsun.
Hadi geç. Uykusuzluktan geberdim. Çık sen çık. Çık. Yürü.
Aslan. Uyudun mu hayatım?
Yok yok, yatağı ısıtıyordum. Gel gel. Gel otur.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Hah.
Benim çok tuvaletim geldi de.
Ah, buyur.
Tuvalete gitmem gerekli.
Ne yaptın Mehveş? Aylık bildirim bıraktın galiba.
Kusura bakma hayatım, dizinin sonuna kadar izlemek zorunda kaldım.
Ne itiraf etti kız?
Çocuğun dayısıyla da ilişkisi varmış.
Yok ya.
Ama çocuk da bunu yengesiyle aldatmış yıllar önce.
Kızın yengesi mi?
Yok, kendi yengesi.
Bu ne lan?
Anne nereye?
Su dereye. Yarın çağırıyorum bir tamirci damat. Hayat geçmez böyle.
Doğru söylüyorsunuz. Yalnız dikkat edelim tiplerine. Çok yakışıklı olmasın. Benim kırmızı çizgilerimi biliyorsunuz değil mi?
Tamam damat, tamam. Yalnız kapıyı kilitlemeyin. Geleceğim biraz sonra.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Manyak.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.